Yardım edeyim ben size.
Hadi geçin. Çıkarmayın ayakkabıları. Buyurun, buyurun.
Hey, sağ olun.
Buyurun. Cemil Bey.
Ne rica ederim.
Teşekkürler.
E, buyurun bakalım.
Hiç buyurmayalım, rahatsızlık vermeyelim Cemil Bey.
Olur mu öyle şey? Ben bir çay koyayım ocağın üstüne.
Ay yok, hiç zahmet etmeyin. Çok yoruldunuz zaten. Biz gidelim. Siz de adam akıllı dinlenin, tamam mı?
Ego o kadar yol geldiniz.
E çok da almıştınız. Aklımız sizde kalacaktı. Sağ salim vardınız. Biz müsaadenizle gidelim.
Evet, hem biz daha sonra uğrarız tekrar.
Ya, olur mu öyle şey Vedat Bey?
Olur, olur Cemil Bey. Artık yabancı değiliz.
Mercancığım güzelim, sen de dikkat et kendine, tamam mı?
Çok büyük geçmiş olsun Mercan Hanım.
Sağ olun.
Sizlere de e, herhangi bir şeye ihtiyacınız olursa lütfen hiç çekinmeden arayın.
Sağ olun.
Eh buyurun bakalım, hadi o zaman.
İyi geceler tekrar.
Bu mülayim adam mı o karıyı döveymiş? Kim bilir o dayağı hak edecek neler yapmıştır o yosma.
Cemil Bey, şimdi sırası mı bilmiyorum ama belki de tam sırasıdır.
Şu para işleri mi diyorsun?
Yani Kaleliler sizin ailenize de el uzattı, benim aileme de. Bu eli beraberce kırmasak mı?
El kırmak belki sağa yetebilir. Ama ben boyunlarını kırmadan rahatlayamam Vedat Bey.
Ne demişler? Ağanın eli tutulmaz. Siz yol gösterin, biz yürüyelim Cemil Bey. İyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ana sen bir şekerli çay yap ablama, ben de battaniye getireyim.
Bir hoş geldin yok mu manita?
Ne yapıyorsun sen burada? Babam evde.
Gördük. Sadece baban değil, Vedat da evde. Hayırdır, yeni dostunuz mu?
He dostumuz. Ablamın canına kıyan eskilerden bir hayır gelmeyince yenisini bulduk. Hadi şimdi defol git evimden.
Yo. Önce bana abime sıktığın o merminin hesabını vereceksin.
He vereyim. Kısastır hesabım. Abin de aynı ablam gibi ecelin gözüne baksın diye sıktım o kurşunu.
Ecelin gözüne bakan sen olma da.
Ee, bu kısımda korkmam mı gerekiyor Yangaz Efendi?
Kork bence. Sağa kıyamam sanma, yanılırsın. Bundan sonra abimden de nefesten de uzak dur.
O zaman sen de benden uzak dur Murat Kaleli. Bir daha da buraya gelme. Haydi uğurlar olsun.
Öyle olsun. Beni de bir daha buraya getirtme, üzülürsün.
Lan seni ırz düşmanı!
Baba!
Gel buraya! Lan namussuz şerefsiz seni! Gel buraya lan! Bekle lan! Bekle!
Baba!
Cemil ne oldu?
Baba hayırdır? Baba!
Gir içeri! Senden sonra konuşacağım.
Yengem ben balımı alıp geleyim, sen burada bekle.
Yenge etme daha. Süründürdün abim işte, tamam. Yat artık evinde.
Sağ kalmadı yangaz.
Ne bağ kalmadı. İyi ki bir eşyanı kaçırdık ha. Amma kıskandın.
He, onu kıskandım. Ondan bozuştum abinizle. Kimmiş o karı da kıskanacakmışım? Yoluk kafalı siritik kurbağa. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Oo, uydu da. Yalnız bir mavi tülü geyik kadar olmasa da uydu vallahi.
Helalleşelim ikizim. Ne oluyor oğlum? Seninle geçirdiğimiz yirmi beş seneden razıyım. Gerçi biraz kısa oldu ama. Hadi eyvallah. Yenge. Hele abi sen kavur. Nazara sakın verme bak, mezarımda ters dönerim ha.
Ulan sen ne diyorsun, ne oluyor?
Ölürüm azıcık da. Aha işte celladım da geldi.
Lan şerefimize göz mü koydunuz?
Cemil abi dur. Cemil abi dur. Cemil abi dur. Cemil abi dur.
Bismillah.
Hayır olsun.
Hayırdır Cemil abi?
Söyle kardeşlerine benim kızlarımın peşine dolanmasınlar bak. Yemin ederim ha bu bahçeye sererim leşlerini.
Asıl sen kızlarına de. Uşaklarımızın peşlerinde dolaşmasınlar.
Benim kızlarım kimsenin peşine dolanmaz. Kızımın odasına zamdan gider bu şerefsiz.
Oo yavaş gel Cemil abi. Kimdir şerefsiz? Şerefimizle girdik diyeceğimiz dedik çıktık.
Cemil abi. İndir o silahı. İndir da! Niye girdin ulan kızından içeri?
Camdan mı girmiş? Ulan ne edeceydin kıza?
Ne etsin benim yangazım onun mostralık kızına? Asıl bunun kızı bugün hastanede.
Yenge, yenge sus.
Ne yenge yenge susmayırım. Sağa gelmiş silah çekiyi, kızı almış eline tabancayı Tahir'i vurmaya kakay. U hayırdır? Nerede buldunuz bu bolluyu?
Ula kim tabancayla Tahir'i vurmaya kalkar?
Uy!
Benim kızlarım öyle şey yapmaz.
Fışkı yapmaz. Git Nazar'a sor anlatsın. Ateş etti bugün Tahir'e.
Siz az daha kızlarımın birini toprağa birini mapusa kuzadınız öyle mi?
Yavaş Cemil abi, yavaş.
Yavaş mavaş yok. Bundan sonra senden kan davalıyık. Mustafa Kaleli. Bunu aklına yaz.
Gel sen gel.
Ulan kızın odasına girmek nedir lan? La gündüzde torbaya mı girdi?
Ya kız abime ateş etmiş ateş. Ne yapsaydım? Kusluk vaktini mi bekleyeydim?
Mercan yetmedi. Tahir'i de toprağa koyacaktı bu İstanbullu Osman. Mustafa, ne vakit bir şey yapacaksın? Ne vakit kımıldayacaksın?
Meraklanma. Mustafa'nın kımıldamaya geçti, dört nala gidiyor. Ana oğul gemi iyice azıya aldınız.
Nasıl ya? Ula zaten canım burnumda. Kardeşime sıkmışlar. Birini tutayım derken öbürü kopay. Vedat sıkacak derken nazar çıkay. Bak baslamayalım şimdi ya.
Başlamayalım tabii. Şimdi analı oğlu size bir kapak edeceğim. Hazır mısınız?
Ne?
O elinizden gelse bir kaşık suda boğacağınız nefes. Bugün ne etti biliyor musunuz?
Lan etti?
Tahir'in canını kurtarmak için kurşunun önüne atladı.
Ne? Yoksa bir şey oldu mu?
Hevesini su kursağınızda bırakacağım ama yok, olmadı. Hala yaşay.
Ana, Nefes var ya, Tahir'den daha deli çıktı.
Eyvallah. Abimi kurtarmak için merminin önüne atlaysa, ana bu kız kim bilir sana neler eder.
Asya. Uyandırma sözü. Haydi gel bizim odaya.
Bizim oda?
He? Bizim oda. Orayadır.
Bizim oda diye bir şey yok.
Asya. Etme de.
Hiç konuşma Mustafa, git yat aşağı. Ben buraya kızım için geldim. Uyanıksa onu alır giderim. Uyuysa onunla yatarım.
Tamam. Yatmaya bağlımla yat. Ama kalmaya evimizde kala. Heder etme sözü bir oraya bir buraya.
He. Başkalarının çocuğu heder edilebilir. Bizimki edilemez.
Tamam karım. Sen haklısın. Ben ettim sen etme de. Bozma bağlamın düzenini. Bir gün affedebilecek misin beni?
Affetmem.
Sevsem bile mi?
Benim sevdiğim kızının getirdiği yavru kediyi paltosunun içinde uyutan adamdı. Bir yavruyu anasından ayıran adam değil. Değil.
O da oldu değil mi? Sonunda evden kovuldun ha Mustafa Kaleli.
Şşş. Kim kovacak la beni yerden?
Ulan Mustafa Kaleli. Anca havasına. Sen daha dün o kütüğün üzerinde sabah etmedin mi? Sevdiğin kız cama çıkmadı. Şimdi de toptan sallamış seni işte da.
Tahir. Ha bu minarenin tepesinden sallandıracağım seni ya.
E sallarsın. Sallarsın da Asiye Reis seni niye salladı onu da bana. Niye bozuksunuz kaç gündür?
Bir yavru kedi eve almadım da ondan.
Niye almadın da? Anam kızar diye mi?
Ya Tahir sen onu bunu boş ver be. Sen de bakayım bana. Bu nazar bugün sağ sıkmış ha.
He. Kahraman nefes de tuttu merminin önüne atladı. Bak aklıma geldi dellendim yine.
Nefes bacımdan Allah razı olsun da. O nazarın benden çekeceği var.
O nazara fena gıcık oluyorum. Ama aynı işte sen de.
Lan neresi yani ben oğlum?
Ortaokulda kaportacı Haşim'in oğulları beni dövmüştü hatırladın mı?
Ee, hatırladım. Seviyesine boyuna bakmadan daha askerlik çağındaki beş tane herifin içine dal. Kaburgalarını eline vermişlerdi senin ya.
Sen de sonra sanayiyi onların kaburgalarına geçirmiştin. Haşim çocuklarını o kaportaların altından topladı be.
Benim kardeşime dokunanı toprağın içine gömerim. Herkes bunu bilecek.
İşte o gün dedim. Ula Deli Tahir, sen bu Karadeniz'i de yaksan, abim varken sana bir şey olmaz.
Hayır. Sen yine de bana çok güvenme ha.
Yiğit kaybolduğunda
He. Yiğit kaybolduğunda
bütün jandarmayı köyü ayağa kaldırdın. Nefesi istemediğin halde. Bu mevzuların duyulmaması için o kadar uğraştığın halde. Çocuk kayboldu, sen hiç düşünmeden bütün köyü ayağa kaldırdın abi. İşte bu yüzden ben sana güvenirim abi.
Hayır. Bazen insan kendinden beklemediği şeyleri yapar ya oğlum.
Ula Mustafa Kaleli. Ula Mustafa Kaleli, iyi ki benim abimsin be.
Gel buraya. Kurban olurum ben sana.
Oh, abi, abi yavaş da. Ula sana da hiç yüz vermeye gelmiyor ya.
Sus lan, sus. Tahir. Bir gün bunları düşündüğünde, yani bir gün olur ha bana kızacak olursan, şunu unutma oğlum. Derdin ne olursa olsun, benim senin için yapamayacağım sen yok. Hatırla bunu ya.
Aa, dert demişken, benim derdime bakıp ne büyük Allah'ım var demem lazım. Bilecek mi?
Ya nereye geleceğim ya?
Şükür namazı, şükür namazı. Beraber kılmaz mıyız?
Kılarız koçum. Kılarız.
Haydi.
Haydi. Namazı kılarız da şükür namazı mı olur, nedamet namazı mı? İşte onu bilmiyorum.